Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bana zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi aldım. Bugün size çok güzel, çok önemli bir yaşadığım olayı anlatacağım size arkadaşlar. Yakaza halinde uykudan uyanırken yaşadığım olayı anlatacağım size. Bu çok önemli ve çok güzel bir şey. <clears throat> Birkaç gün önce teheccüd namazı kıldım arkadaşlar. Buraya oturmuştum. Teheccüd namazına saat 3 gibiydi. Kalktım, kıldım. Sabah namazını beklerken bayağı bir dua ettim. Hatta duygulanıp ağladım. Peygamber Efendimiz aklıma geldi. Salatu selam olsun onun aline, ashabına. Onu tüm kalbimizle seviyoruz arkadaşlar. Ahirette onunla karşılaşacağımı düşündüm. Duygulanıp ağladım. Ona salavat getirdim burada. Salavatı çok çektim. Birkaç gün sonraydı. Belki ertesi gündü. Şu anda hatırlamıyorum arkadaşlar. İşten geldim arkadaşlar. Öğlen vaktiydi. İşten geldim. O kadar sıcaktı ki hava. Biraz uyumak istedim. Çok yorulmuştum arkadaşlar. Uyumak istedim. Saat 2 gibiydi. 1.30 gibiydi saat. 1.30 gibiydi. Geldim yattım arkadaşlar. Uyumak istedim. Dinleneyim dedim. Tam uyanmaya yakın yanıma biri geldi arkadaşlar. Tam uyanacaktım, gözümü açacaktım. Dediler ki Hazreti Muhammed'i görünce ne diyeceksin dediler. Bakın iyi dinleyin olur mu? O kadar güzel bir şey ki bir ses duydum. Bir erkek sesiydi arkadaşlar. Tam uyanmıştım. Dediler ki Hazreti Muhammed'i görünce ne diyeceksin dediler. De ki dediler. Bakın de ki. Bana öyle diyorlar. De ki selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Salat bizim üzerimize olsun de dediler. Bunu deyip gittiler arkadaşlar. Bunu gördüm arkadaşlar. Çok güzeldi. Duygulandım. Düşünsene uyuyorsunuz. Uykudan uyanıyorsunuz. Tam o anda yanınızda birinin, görünmeyen birinin konuştuğunu duyuyorsunuz. Yani tam böyle gözlerinizi açacaksınız. Benim uyanmamı beklediler arkadaşlar. Öğleyle ilkindi arasıydı. Saat 1.30'tu. Ben saat 2.30 gibiydi kalkacaktım. Bir saat kadar uyudum arkadaşlar. Bir saat, 1,5 saat kadar çok yorulmuştum. İşten gelmiştim. Çok sıcaktı. Benim uyanmamı beklediler ve dedikleri buydu. Selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Selat bizim üzerimize olsun de dediler bana. Bunu söylediler. O gün çok duygulanmıştım arkadaşlar. Uyanıp kalktım, çok duygulandım. Bunu söyle dediler eğer karşılaştığın zaman dediler. Çok güzeldi. Bir de arkadaşlar geçenki anlattığımda türbede bir çocuğun olduğunu söylemiştim size değil mi? Bir çocuk gördüm dedim, öyle hissettim dedim. Bekleyen biri vardı, camdan bakıyordu dedim. Büyük ihtimalle ortadaki mezar oynadı, orada yatan bir çocuktu dedim. Ve bu çocuğun yüzünü gördüm arkadaşlar. Yüzünü gösterdiler bana. Bu çocuk karşıma geldi durdu arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi bir şeyi soruyorum, sorduğum şeyin karşılığını alıyorum. Düşündüğüm, aşırı kafaya taktığım şeyleri gösteriyorlar arkadaşlar. Bu çocuk kumral, ela gözlü, kafası yuvarlak bir çocuktu. Saçları kısa kesimdi. Çok güzel burnu ve yüzü vardı bu çocuğun kimse arkadaşlar. Belki bu kim ki diye sorsam belki bir dahakine de onu söylerler. Bunun kim olduğunu söylerler arkadaşlar büyük ihtimalle. O çocuğun yüzünü görmedim. Bunun nasıl biri olduğunu bilmiyorum demiştim. Karşıma geldi çocuk böyle durdu, ölmüş çocuktu. Genelde ölüleri karşımda gelip durdukları zaman görüyorum arkadaşlar. Bunlar hani musallat gibi değil. Musallat anlıyorsunuz arkadaşlar. O varlıklarla insanları, ölmüş insanları anlıyorsunuz. Yani size böyle öyle bir duygu his geliyor. Anlıyorsunuz. O ayrımı yapabiliyorsunuz yani.
O çocuğu gördüm, ela gözlüydü. Burnu çok küçücüktü. Çok güzel bir çocuktu arkadaşlar. Kafası yuvarlak. Kaç yaşlarındaydı? 9-10 yaşlarında bir çocuktu arkadaşlar bu. Bu çocuğu gördüm ben. Bunu merak etmiştim. Büyük ihtimalle o çocuk deyip kafama takmıştım. Onu bana gösterdiler arkadaşlar. Bunları gördüm arkadaşlar. Bu ay bunları gördüm. Bir de çok ilginç bir şey gördüm arkadaşlar. Size bunu anlatayım ben. Bu gördüğüm şey de birini merak ediyordum arkadaşlar ya. Bunda musallat var diyordum yani. Bu insan dine çok yakın bir insan değildi. Hatta aksine deistim, ateistim gibi kelimelerini duydum ağzından yani. Ben inanmıyorum. Evet Allah var ama hiçbir şeye karışmıyor demişti. Dedim ki bunda bir musallat gibi bir şey var. Bunu çok merak ediyorum dedim. Ben onun yanındayken tanıdığım biriydi. Hafif bir gözüm daldı arkadaşlar. Gözüm dalmasıyla gördüğüm şey de hafif böyle içim geçti, daha şey yapar şey yapmaz yani. Gösterdikleri şey de çok ilginçti arkadaşlar. Evin içi adam doluydu, insan doluydu. İnsan doluydu ama en son gidenler sanki bir yoldaydım. İnsanlar yürüyordu. Orası sanki bir yol gibiydi. En son 3 kişi kaldı arkadaşlar karşıdan gelenler. Ben orada uyurken o varlık beni gördü. 3 kişiler de insan gibiydi ama hepsi renkli giymişlerdi. 3 tane bayandı arkadaşlar. 3 tane bayandı bunlar. Bir tanesi dedi ki bu bizi görüyor dedi. Ben bunu hiç sevmiyorum dedi. Ben bunu döveceğim dedi. Üstüme doğru yürüdü. O sırada ben kaçtım arkadaşlar. Hemen uyandım. Bana saldıracaktı orada. O kişinin odası gördüğüm kadarıyla varlık doluydu arkadaşlar. Önce bir uykuya dalarken bir kadın gördüm. Kumral bir saçlı kadındı. Gözleri küçük. Saçları uzundu arkadaşlar. Gözü çok küçüktü. Çok zayıf bir kadındı ama. Bu çok zayıf bir kadındı ve onun başındaydı arkadaşlar ya. Başında bir kadın vardı. Ve odasının içi varlık doluydu. Ve en son gördüğümde ben oradaydım. Benden rahatsız oldular. Büyük ihtimalle kafir cinleri vardı arkadaşlar. Dedi ki şunu ben dedi döveceğim dedi. Bana saldırmaya niyetlendi. Ve benim onu gördüğümü gördü arkadaşlar. Astral seyahat gibi düşün. Başka bir boyut var. Başka bir alem var. Uykuya daldığınız zaman neredeyseniz o mekandaki varlıkları üçüncü gözünüz, göz perdeniz açılınca maalesef görüyorsunuz. Maalesef de demeyeyim. Çünkü onları görseniz de siz dua ettiğiniz için çok fazla zarar veremiyorlar size arkadaşlar. Belki Allah Teala müsaade etmiyor. Zikirle, Kur'an'la, sürekli ayetlerle oturup kalktığınız için mesela dilinizde zikir olduğu için Allah Teala meleklerle koruduğunu düşünüyorum. Allah fırsat vermesin yani onlara da. Çünkü düşünün ki saldırıya uğrayan da çok. Mağdur olan insanlar da çok. Bundan ancak bu şekilde dualarla, zikirlerle size karşı düşman da oluyorlar ama bir şekilde de korunuyorsunuz arkadaşlar. Gördüm yani. Düşün ki başucunda duran bir kadın gördüm. Bu baş açık bir kadındı. Saçları kumraldı arkadaşlar. Saçları kumral, gözleri küçük bir kadındı. Önce o kadını fark ettim. Sonra oradan böyle sanki bir yol gibiydi. Ana yol gibiydi. Ana yol gibiydi, geçiyorlardı. Önce birkaç kişi böyle geçtiler. Erkekler gördüm. Erkek öğrenciler gibi geçiyorlardı. Sonra 3 tane kadın gördüm. Bunlar renkli elbiseler giymişti arkadaşlar. Farklı farklı Hindistan'daki kadınlar gibi. Onlara çok benziyordu kıyafetleri. Bunlar renkli giymeyi falan çok seviyorlar arkadaşlar.
Üç tane kadının da sondaki dedi ki ben bu kadını hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum, bana bakıyor dedi. Benim ona baktığımı, onun ruhsal olarak orada olduğumu fark etti yani. O boyutta olduğumu fark etti, bana saldıracaktı, böyle silkelenip uyandım arkadaşlar. Bunları yaşıyorum arkadaşlar. Birini merak ettiğim zaman hafif bir gözüm de alsa çevremdeki hemen hemen bütün insanlarınkini fark ettim arkadaşlar. Yine biri vardı arkadaşlar. Bu benim tanıdığım biriydi. Senelerdir tanıdığım bir insandı. Ben onun başında Medusa'yı gördüm arkadaşlar. Medusa'nın laneti diye de bir şey duymuştum. Hani düşünün ki çok güzel bir kadın ve bunu kıskandığı için bu kadının nasibini kesen Medusa'nın bir sembol olarak göstermişler ama Medusa'nın ben bir cinni varlık olduğunu düşünüyorum. Vampirlerin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunların bir cinni varlık olduğunu düşünüyorum. Deniz kızlarının olduğunu düşünüyorum. Gördüğüm şeylerde onların şekline girebilirler. Bu söylentilerin, efsanelerin boş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunları görmüş insanlar, bunları görüp de şekillendiren mesela neydi başka? Bu ormanlardaki varlık vardı bir tane, iri bir varlık. Onu şimdi hatırlayamadım. Onların da olduğunu düşünüyorum. Bu gorillere benzeyen iri varlıkların olduğunu düşünüyorum. Onların da olduğunu düşünüyorum ve onların, cinlerin farklı şekillerde, o şekillerde insanlara göründüğünü düşünüyorum. Medusa'yı gördüm arkadaşlar. Bu yılan kafası olan bir kadındı. Başucunda duruyordu arkadaşlar. O kişiyle ben uyuyordum. Aynı odadaydık ve bir bayandı. Onun başında Medusa'nın şekline benzeyen, saçları o şekilde birini gördüm. Önce sıçradım, dedim ki sıkıntılı bir insandı da ben bunu gördüm yani. Bu kişi bir şekilde insanlara hoş görünmüyor. Bir negatif bir etkisi var ve bunun ona musallat olduğunu düşündüm. Bir kadının ona musallat olduğunu, bundan dolayı da nasibinin kesildiğini düşündüm. Ona düşman olduklarını düşündüm. Hiçbir şekilde işlerinin rast gitmediğini gördüm. Bundan dolayı düşündüm arkadaşlar. Ben bunları görüyorum arkadaşlar. Tek tek anlatıyorlar. Gördüğüm şeylerin sanki bir sevda gibi peşine düşüyorum. Bir bilmece gibi peşine düşüp araştırıyorum. <laughs> 44 yaşındayım arkadaşlar. Gördüğüm şeyler dikkatimi çekiyor. Araştırıyorum ve çıkan şeylere şaşırıyorum arkadaşlar. Ettiğim dualara, başıma gelen olaylara, karşılaştığım şeylere şaşırıyorum. Bu bilinç geldikten sonra çok farklı şeyler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik şeyler yaşıyorsunuz. Bunu adlandırıyorsunuz. Yani artık sanki bir yapboz gibi o parçalar yerine oturuyor. Bunu da seyrediyorsunuz, böyle yaslanıp seyrediyorsunuz yani. Olan şeylere bakıyorsunuz, seyrediyorsunuz olan olayları. Şaşırıyorsunuz yani. Bunları gördüm arkadaşlar. Çok değişikti yani. Düşünün ki bir odadasınız. Yanınızda bir kişi var ve o kişiye musallat olmuşları görüyorsunuz. Ve yaşam tarzına göre kafir cinlerin yanında olduğunu görüyorsunuz ve çok tehlikeli olduğunu görüyorsunuz. Bir yaşam tarzına dikkat etmezse insan başka varlıklarla beraber yaşıyorsunuz arkadaşlar ve bu varlıklar kafir cinler çok tehlikeli. İslam'ı yaşamak lazım arkadaşlar, her zaman söyledim ve ben yine söylüyorum. Bulunduğumuz mekanı da temiz tutmamız lazım arkadaşlar. Çünkü ona göre de varlıklar geliyor. Mesela Hindistan'ı hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Oralarda mesela çok temiz olmadığını biliyorum. Ve orada çok musallat yaşandığını düşünüyorum. Resmen Hindistan'ın bir cin diyarı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu düşünüyorum yani. Bir de bir şey oldu arkadaşlar ya. Oturuyordum. Bakın anlatayım da dinleyin. Oturuyordum, bir düşünce geldi aklıma.
Birinin hakkında bir öngörüydü bu. Öngörüydü düşüncem. Dedim ki bu kişi böyle bir insan. O düşünce bana ait değilmiş. Bir gün mü iki gün mü sonra birinin onu o şekilde söylediğini gördüm arkadaşlar. Aynen o şekilde. O kişiden sadece bunu ben düşünmemişim. Karşıma çıktı yani. O düşünce karşıma çıktı arkadaşlar. Söylediler yani. Bana önce bir vesvese gibi geldi, düşünce geldi. Sonra başka birinin ağzından aynısını duydum arkadaşlar. Çok şaşırdım. Ve bir şey daha gördüm arkadaşlar. Anlatayım size. Yahudiler hakkında anlatacağım. Yahudiler hakkında da biriyle konuşmuştuk arkadaşlar. Biriyle konuştuk, sohbet ettik. Sonra onların sadece katil değil ayrıca hırsız olduğunu söylediler arkadaşlar. Manevi alemde Yahudiler hakkında gelip yanımda konuştular arkadaşlar. Yanımda konuşuyorlar. Ve ben bunları duyuyorum. Sanki benim duymamı istiyorlar, söylememi istiyorlar. Sessizim yani. Sessizce dinliyorum. Yanımda konuşmaları dinliyorum. Mesela uykuya dalarken, uykudan uyanırken bazen özellikle benim yanıma gelip söylüyorlar. Bana söylüyorlar yani. Şunu yap diyorlar mesela. İlk önceleri bana Niyazi Mısri'yi araştır dediler gelip biri. Bunlar büyük ihtimalle Müslümanlar. Manevi varlıklar olduğunu düşünüyorum. Önderler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar size. Hayat zaten bir okul. Okulun içinde okula gidiyoruz, okul yaşıyoruz arkadaşlar. Okulumu boşladım. Bu konulara o kadar daldım ki. Çok daldım arkadaşlar. Kendim bir hiç bitmeyecek bir öğrenciliğim var. Bunu biliyorum. Ve geriye kalan ömrümü bu şekilde, manevi bir şekilde, bu manevi alemi araştıran bir öğrenci olarak yaşamak beni çok mutlu edecek. Geriye kalan ömrümü arkadaşlar. Hayatıma renk geldiğini düşünüyorum. Gerçekten bu yalan dünyada, bu sıkıcı dünyada hayatımın tuzu biberi oldu. Gerçekten çok mutluyum. Öğrendiğim şeyler bazen beni çok korkutuyor. Atom bombasını konuşmuşlar arkadaşlar. Bana gelip dediler ki Yahudiler atom bombası düşünüyor dediler. Yemin ederim size daha yeni duydum. Bir şeylerinin, hahamlarının Netanyahu'ya atom bombası at Türkiye'ye demiş arkadaşlar. Ne olur diyor, ben onu paylaştım. Aynen bunu söylediler. Atom bombası düşünüyor bunlar dediler. Bana gelip söylüyorlar arkadaşlar ya. Bunlar bunu düşünüyor dediler. Manevi alemden bilgiler alıyorum yani. Bunlar bana ait bilgiler değil. Ben bunları düşünemem arkadaşlar. O kadar yetenekli bir insan değilim. Gelip size bilgi aktarıyorlar yani. Düşün böyle diyorlar. Bunlar ama Müslümanlar büyük ihtimalle ki onlara karşı bir öfke olduğunu seziyorum yani. Ben konuşmalarından seziyorum, anlatıyorlar. Onların sadece dedi öfkeli bir şekilde anlatıyorlar. Onlar sadece katil değil, üstelik bir de hırsız dediler. Filistinlilerin, Gazze'lerin eşyalarını çaldığı için. Allah-u Teala iğneden ipliğe her şeyin hakkını soracaktır arkadaşlar. Onların belki zar zor toplayıp da bir araya getirdiği eşyalarına bile el koymuşlar arkadaşlar. Mahvettiler evleri, barkları, canları hepsini yıktı dağıttılar. O şekilde bahsettiler öfkeli bir şekilde. Onlar sadece katil değil hırsız dediler. Öyle sinirlenmişlerdi ki bunu bu şekilde anlatıyordu arkadaşlar. Ve ben ne gördüm biliyor musunuz? Bunların Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Bunu anlatayım, iyi dinleyin, olur mu? Ben bunların bir tören yaptığını ben birkaç ay önce gördüm. Şimdi bunların beklediği bir gün varmış galiba. Ben o günü televizyonda sonradan duydum. Sonradan duydum, bana gelen bilgide o gecede bekledikleri bu bir tabiat olayı varmış galiba. Bunun gerçekleşmesini bekliyormuş Yahudiler. Onun gerçekleştiği gecede iki tane bebeği kıyma makinasında çekip yemişler. Bunlar da yamyamlıkta olduğunu söylediler arkadaşlar. İnsan yediklerini söylediler. İki tane bebeği kurban ettiler o gece. Ve bunu bana söylediler. Ben onu gördüm, dehşetle uyandım arkadaşlar. Öyle dehşetle bilgiler geliyor ki size korkuyorsunuz. Bu bilgiler size ait değil. Bunları söylerken nasıl anlatıyor? Çünkü başkasından aldığım bilgiler arkadaşlar. Size gelip söylenen, ilham gibi içinize gelen, size ait olmayan bilgiler yani. Bunu söylediler, çok şaşırdım arkadaşlar. Düşündüm, çok şaşırdım. Yok artık dedim. Atom bombasını duyunca yok artık dedim ya. Konuşmaları duyuyorsunuz yani arkadaşlar. Ya gelip size söylüyorlar ya konuşmaları duyuyorsunuz. Size ait olmayan şeyler mesela. Biliyorsunuz yani. Öyle şeyler duydum, hissettim. Geçenlerde yine ben evdekileri de bazen görüyorum arkadaşlar. Hafif uykuya dalsam mesela bir şey izliyorsunuz. Onun o şekline girip geliyorlar. Yanınıza eğilip uykuya daldığınız zaman uyanık mı diye bakıyorlar. Şöyle eğilip bakıyorlar. Ben onu görüyorum arkadaşlar. Ben uyusam da, gözlerim uyusa da ruhum uyumuyor bazen. Şekerim bu aralar çok kötü durumda ama yine de biraz yine uyanığım arkadaşlar. Yine durumum Allah'a şükürler olsun, hamdolsun, biraz daha iyiyim. Görebildim yani. Bir aralar sade ölmüş gibi uyuyordum arkadaşlar. Baygın yatıyordum resmen böyle. Hiç böyle sabah kalkamıyordum. Sabah namazına kalkamıyordum. Üstümde bir ağırlık vardı. Negatif bir enerji vardı arkadaşlar. Yani belki bunların etkisiydi. Namaza kalkmamam için büyük ihtimalle olduğunu düşünüyorum. İnsanın bedenine de hastalığına da etki ederler. Tabii ki ederler arkadaşlar. Size zarar verebilir mi diyorlar. Elbette edebilir. Çünkü namaza kalkıyorsun. Senin evine zikir çekince gelemiyorlar. Daha önce de yaşadıklarımı anlattım size. Yani sizin alanınıza yaklaşamıyorlar arkadaşlar. Yaklaşsalar da sıkıntı, anladınız mı? Bundan rahatsız oluyorlar. Yani sen bir zikir çektiğin zaman, Kur'an okuduğun zaman o alanda bulunamıyorlar. Rahatsız ediyorsun onları. Bulunmak istemiyorlar. Müslüman cinler geliyor yani. Düşünün ki mesela sen namaz kılıyorsun, belki arkanda namaz kılıyorlar. Belki size dua ediyorlar yani. Düşün ki Müslüman birinin evindesiniz. Allah'ı zikrediyorsun. Onlar da Müslüman arkadaşlar. Yani o kardeşlerime de Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Buradalarsa eğer tüm kalbimle onları da İslam kardeşliği olarak onları da seviyorum. Onları rahatsız eden bir hareketim varsa onlara da haklarını helal etmelerini istiyorum. Şahit ettiğim kötü şeylerim varsa onlara da yine haklarını helal etmelerini istiyorum. Yanımızdaki meleklerden, evimizde bulunan varlıklardan helalleşmemiz, iğneden ipliğe her şeyle helalleşmemiz lazım arkadaşlar. Belki yanınızda olan varlıklar yaptığınız çirkin hallerden dolayı kötü varlıklar geliyor. Güzel halleriniz varsa da güzel varlıklar geliyor. Siz üzgünken mesela geçenlerde arkadaşlar ben burada oturdum ağladım.
Bir şey üzülüp ağladım yani, doluktum. Gece ben çok ağladım. Hemen hemen her gün ağlıyorum arkadaşlar. Bunu hep yaşıyorum. Gözlerim hep dolu dolu. Böyle eşarbımla sile sile geziyorum artık böyle. Duygusalım yani. Şurada oturdum ağlıyordum. Şöyle kapının oraya baktım. 3 tane yemyeşil manevi varlıkların orada olduğunu gördüm. Hemen ağlamaya başlasam birilerinin belirginleştiğini görüyorum arkadaşlar. Sizin üzülmenizi istemiyorlar. İnanan insanlar emin olun ki yalnız değil. Yani diyeceksiniz ki peki Gazze'dekiler niçin bunu yaşadı? Acaba görünen tarafı mı bize öyle arkadaşlar? Kim bilir ahirette onları nasıl karşıladılar diye yine söylüyorum bak bunu diğer bölümlerde de söyledim. Bize görünen tarafı böyle olabilir. Belki bir can çıkacak ama o uğurda Allah rızası için kim bilir nasıl karşılandılar, kim bilir nasıl ödüllendirildiler. Bir de öyle düşünmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü Allah'a teslim olmuş, tevekkül etmiş insanlar Allah asla onları yarı yolda koymaz diyorum. O insanlara benzemez arkadaşlar. Çok güzel karşılandıklarını, çok güzel vatanlarına, kendi hanelerine, evlerine, oradaki cennetteki evlerine gittiklerini düşünüyorum. Beklememişlerdir bile belki de. Kim bilir nasıl ağırlandılar, nasıl karşılandılar. İmrenilecek bir şekilde karşılandıklarını düşünüyorum. Bunları da düşündüm arkadaşlar, yani bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Allah Teala hakkında her zaman için en güzelini düşünmek lazım. Allah hakkında hüsnü zanlarımız olmalı. Sui zanlarımız değil. Başımıza gelen kötü şeyler, kaderi de kabul etmek lazım arkadaşlar. Kaderi kabul etmek lazım. İnsan kaderiyle, yaptığı hatalarla kendiyle barıştı mı her şey daha güzel oluyor. İnsan kendiyle savaştı mı, kendiyle savaşı bitmedi mi ilerleyemez arkadaşlar. Evet ben bu hataları yaptım ama Allah'ım çok pişmanım, keşke yapmasaydım. Ya geçmişi dönüp de düzeltemezsiniz. Sadece tövbe etmek hayatı güzelleştirir arkadaşlar. Evet ben bu hatalarımın sonuçlarını kabul ediyorum. Ben bu hataları yaptım. Ben de bir insandım. Ben de bir nefsim vardı. Arzularımız var. Değil mi? Arada şeytan var, nefis var. Kendinizi affetmeniz lazım arkadaşlar. Kendinizi affetti mi her şey güzelleşecek. Hayat düzelecek. İnsanları da insan olduğu için onların da hata yapabildiğini hesaba katmamız lazım. Her zaman içinde insanlar hakkında hüsnü zannımız olması lazım. Suizan değil, o onu yapmaz. Bir vesvese geldiği zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Vesvese geldiği zaman Nas, Felak ve La Havle okuyacaksınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yanınızdaki varlığa size kötü bir düşünce geliyor çünkü. Düşünün ki şu şunu yaptı diyor. Senin hakkında şunu dedi diyor. Şundan şu olur, bundan bunu. Hep kötü teoriler yani. Düşünceler belki doğru bile olsa bunu düşünmemeye çalışacaksınız arkadaşlar. Allah'a sığınacaksınız vesvese geldiği zaman. Kovulmuş ve taşlanmış şeytanın şerrinden Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'a sığınırım diyeceksiniz. Ne diyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim. Bunu okuyacaksınız. Besmele okuyun, Euzu besmele okuyun, Nas Felak okuyun. La havle çekin arkadaşlar. Kötü düşünceler insanın beynini kemiriyor. Ruhunu sıkılıyor. Düşünün ki o kötü düşüncelerden cinnet olayları gerçekleşiyor. Şu şunu dedi, artık konuşuyorsunuz. Negatif insanlar da varsa çevrenizde bir araya gelince Sizi dolduran insanlar varsa artık böyle size iyi bir şeyler değil de o insanın yanında yorgun, kötü düşüncelerle kalkıyorsanız da o insanlarla seyrek görüşün arkadaşlar. Elinizden geldiğince hayatınızı güzelleştiren, sizi hayata ısındıran, pozitif düşünen insanlarla oturup kalkın. Size Allah'ı hatırlatan, kaderi hatırlatan, affetmeyi size söyleyen, sabretmenizi söyleyen insanlarla oturup kalkın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar.